Okul servislerinde hangi önlemler alınacak? Aşı olmayan servis şoförlerine PCR testi zorunlu olacak mı? Detaylar haberimizde.
Öğrenciler okullarına kavuşmak için artık hazır. İlk ders zilinin çalmasına sayılı günler kaldı. Eğitimin aksamaması için okullarda koronavirüse karşı tüm önlemler alınıyor.
Aşı olmayan servis şoförlerimiz tespit edildiğinde zaten genelgelerde de belirtildiği üzere öneri şekliyle haftada iki kez PCR testi dediğimiz PCR testini olmaları yönünde biz mecburiyet olmasını istiyoruz.
Öğrenciler servise binmeden önce günde iki kez tüm araç dezenfekte edilecek.
Servis araçlarımız servislerini bitirdikten sonra her gün muntazaman dezenfekte olacaklar. Yine öğrencilerimiz açısından araçlarımızda sürekli el dezenfekteleri bulunacak. Yine maskelerimiz bulunacak.
Alınan tedbirler bunlarla sınırlı değil.
Yeni eğitim öğretim döneminde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre öğrenciler numaralandırılmış koltuklarda gidip gelecekler. Bu sayede yıl boyunca aynı koltukta oturacaklar.
Çocuklarımızın maske takıyor olması bu bakımdan çok ama çok önemli. Velilerin, anne babaların aşılı olması, okulda çocukların karşılaşacağı, serviste karşılaşacağı kişilerin aşılı olması da çok daha büyük önem taşıyor.